Evet arkadaşlar, bu ikinci bölüm. İkinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Sormayın. Bu video saat yirmide yayınlanacak. Bölüm biri çektiydim zaten, çoktan hazır bir bölüm. Evet, enaktar mı girecek? Ananı satayım, unuttum ya. Kabloyu çekmeyi unuttuk. Alırım bir kere lan oradan. Şuradan almıştım bir keresindeyken. Kardeş oyuncak dükkanına gidip niye tank almayak ki? Ben bir kere anlarım ki. Ee, oradan alacaksın. Heh. İyiyorsa gelmiş tabii. Oğlum sesim değişti diye herkes şaşırdı lan. Oğlum videoyu bir saat önce yayınladım. Çoktan otuz kişi izlemiş. Aman boşver. Catnap odama girmiş. Çıkmış bir baktım. Oda leş gibi kokuyor. Allah kahretmeye Catnap. Ha, monteledim.
Awesome! Look at that!
Enaktarı ver.
Remember that generator you turned on? Did you find it?
Anahtarı ver dedim. Okula gidiyoruz.
The plug is near Home Sweet Home.
Götür şunu da.
Grab it and plug it in under the statue.
Geliyor lan. Gel. Madem geliyorsun o zaman gelmeyecektin. Yapımcıya soracağım onu. Okul neredeydi ya? Heh. Geliyor mu? Hello. Yok geles yok. Boş ver. Mor el, yeşil el. Başka ne yapacaksın ki elleri? Aç bakayım. Kapı aç şimdi, hoca kızacak. Niye bu kapı açık, niye içeri buz gibi oldu diye. Teori. Teori. Anti teori. Anti. Elimi değiştirip girerken gireceğim. Bakayım hangi elle girecek? Yeşil elle mi? Sanmıyorum. beş bölüm olacak bu tahminimle. Nereden geldik lan? Yukarı ora, tamam. Hocam selamun aleyküm. Okula yeni yazdırdılar. Femi.
Okay, make this quick. Turn on the generator, leave, and plug the school's power cord into the center.
Kes sesini. Açın ya. God damn.
Careful in there. I don't think I can connect to you on that side of the dome.
Bu nereye basacaktık ya?
And you won't be alone.
Bu.
There's someone else in there too. They're not your...
Ne yaptım? İnternetin içine mi ettin?
Kovalamacalardan her türlü nefret ediyorum. Elektrikler, elektrikler. Aç kapıyı. Buraya elektrik bas.
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption.
Hocam ben ben Suriyeli değilim hocam.
Students, remain in your seat until the bell has rung.
Ben Rusum.
And no going in the halls without a hall pass.
Hocam açın kapıyı. <laughs> Hocam ben Suri değil, ben Rus. Ben olmak Rus, ben olmak stronger. İleride stronger. Aha bir. Pilde olan pil. Iı, neredeydi ya bu giriş? Unuttum. Ben mavi elle tuttum. Yeşil elle atayım dedim, mavi elle bıraktı otomatik. Orası mı? Yok. Bu mamit uzun sürecek galiba havalan. He tamam tamam. Tam da kapatacaktım ha. Oh my fucking P C is a shit. Pardonla nasıl çıkacağım oradan? Şey yok, tutacak yok. Allah'ım ya. E niye yok burada tutacak? Bunu tak diyor, tamam. Boş verin. Ben git geldim, hoş geldim. Yoruldum oğlum. Uf, yoruldum amına koyayım. Bana her like yeni böbrek lütfen. Ne alakam? Ben nasıl alacağım oradan, hile de yapılmıyor. Bug var galiba, yeniden başlatmak zorundayım. Çünkü orada normal kol olması gerekiyor. Yok. Hemen boş verin. Yoruldum amına koyayım. Buradan hoş bulduk, hala yorgunum. Bence bu odada da, bu odada elektrik kablosu yeni mi?
Açtık zaten. Niye bir okulda iki kapı olur Allah'ın delileri ya. Aynen bahçe öyle bir gerçek ki ben bile şaşırdım yani. Böyle bahçe hiç yok Türkiye'de. Olamaz bir kere. Pil almayı unuttuk, Allah kahretmeye. Pil Bey, Bay Pil Bey, neredesiniz acaba? İleride amına. Aç kapıyı, open the door. Başka bir taraftan. Allah Allah ya, bulamadım şunda. Doğru. Bunu görmemiz gerekiyordu değil mi? Oradan gideceğim illaki. Ben niye geçemiyorum oradan? Aynen oradan da.
Wait, I recognize you. Yes, I remember. You used to work here.
Ben burada beş yıldır çalışıyorum.
How are you?
Ne diyorsun lan?
Alive.
Yok, öldüm.
Hmm? Barb?
Benim adım Şermettin abi.
Oh. Barb says you're looking for your coworkers. Catnap wouldn't like that you're here.
Bana ne?
You should leave.
Ayrılmayacağım.
For your own safety.
Boş boşuna konuşuyorsun. on tane laf soktum, hala bir iş dediği de yok ya. Bayağı bir güncelleme işimiz var ya. Daha iş bitmiyor. Bence beş bölümlük bir hikaye olacak bu. Henüz belli değil çünkü. En son buradaydı. Kaç dakika? sekiz. Ben şuraya alacağım çünkü şey. Çünkü şey ne diyeyim. Şey ya. İlk bölüm şeydi. Yorgunluktan anlatamıyorum anasını. İlk bölüm şeydi ya. İlk bölüm şeyi fazla kaçırmışım, bölümün uzunluğunu, videonun uzunluğunu. on beş falan falan geçmişti. Ama aklımda çok büyük bir plan var. Bozuk bir yere bu nasıl bilmiyorum ya. Bak Chapter ikide böyle bir şey yoktu. Anca şeyde vardı. Chapter ikinin P C versiyonunda vardı. Ver elektrik. Lambayı kırdı hayvan. Elektriklerle kap kapatmak günah mı? Tabii ki de. Abi. Ora bitti zaten. Nani? Heh.
Balbek size üç yüz defa bakacak. Bu videoyu eğer beğenmeyip abone olmazsanız Balbek odanızda oturup sizi izleyecektir. <laughs> Bu niye beni takip ediyor ya?
Not a good listener, are you?
Dinlemek istemiyorum anasını.
You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. <laughs> I look forward to finding out.
Evet. Zıvanadan çıkacak hoca. Saati geldi şu an. Hmm. Burayı kessem mi ya? Video uzun olabilir, o yüzden keseceğim. Çok özür dilerim. Lan. Evet, başardım arkadaşlar. Easy win. Bu da geberdi. Aslında kolaydı bayağı. Oradan alındı ve buraya artık üçüncü seviye çıktı. Buna kırmızı el diye zibidiler de var ama bu dokuzuncu el bu. Baksana. Bakayım envanterden silinecek mi acaba almama rağmen? Ha, silinmedi. Bir tane daha var mı?
I'm Hoppy Hopscotch. Wanna try hopping to the moon?
Sence bu kırmızı el mi? Ha? Sence bu kırmızı ele benziyor mu? Ver. Polis olmamı söylemiştiniz. Olmadım tabii ki de. Evet, Catnap özel havuz yapmışlar. Catnap'in o kadar öküz kadar villası var. Benim odama geçmiş. Osur osura yapmış. Aynı benim odam işte. <laughs> Oh bili. Arkadaki sesle çok uyuştu yemin ederim. <laughs> Geberdik ya hava yapacağım diye. Ben niye kestiysem zaten yakında ayık. Elektrik, elektro. Kasması sence çok normal değil mi? Öküz kadar koskocaman. Hakika kiko kahala huga. Unga gabibo. Unga gabibo. Unga gabibo. Unga gabibo gala hula huche. Unga gahibo. Unga gahibo. Destro la hua. Easy. Abi. Ben o kadar attım yani. Abi video iş easy. Zor galiba. Abi Habibi olmak ezen mi sandın?
Habibi olmak tabii ki easy koçum. Gel. Çak bir beşlik yapaydık bari. Çak. Ne zaman bitecek hadi ya. Babaannemin evindeki asansör gibi bayağı bir yavaş. Tabii neden? Çünkü dokuzuncu katta oturuyor. Catnap. Odan osurup osurup yapmadığı gibi şimdi de burada mı hitap ediyorsun? Görsün oğlum, o heykelin üstüne sıçacağım, bekle sen. Osuracağım yani. Öyle bir osuracağım ki senin gazından bile daha kabus olacak. Al. What the fuck? Neyse bura çok zor olacak, o yüzden burayı çok uzun kesiyorum. Sorry guys. Ben kesemedim. Burayı zar zor yaptım anasını satayım. Buradan da gelecekler, farkındayım. Aç, kapat lütfen, kapat kapat. Ha. Kovalamaca var, belki seviyorsunuz diye yapıyorum. Videoyu uzattı şimdi ki kapıyı da açmam mal gibi. Hey Doggy, ben geldim. Ben yokum burada. Manuel buraya bakıyorum. Geldim.
You, you're Pappy's angel.
Tipine sokayım.
Come to save us.
Kovala beni. Burada yaptığımıza göre süper. Üçüncü bölüm ay galiba oyun bitiyor çünkü çok bölümü şeyle yaptım yanlışlıkla. Kayak. Yeah. Eğlenceli mi sence anasını satayım? Hadi şu eve girelim, ondan sonra kalan kısmını buradan tamamlarım.
Save this place. So Catnap treats him like a god, killing everyone that opposes him. Us included, if we're not careful.
Belki bu videoya kapak fotoğraf yapmaya çalışırım.
That shrine, did it scare you? If you thought that.
Korktum. Kardeş bizde maymun zekası yok. Şuraya alalım. Niye koyulmuyor acaba? Lan sebep kapı. Çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan. Elimi yapamıyorum, tüh be. Tüh be, keşke alabilseydim. Diğer bölümler işte çok yarardı. Bu odalarda bir bok yok, unutmasam Buğra. Götünü sağ sola sallayan bir gerizekalı görürsen lan. Umarım Catnap oradan geçmez çünkü bir bug göstereceğim size. Ha, videomuz burada bitti arkadaşlar. Hadi gigi.